Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Neymar bana mısın demiyor. Karşı atak başladı. Oyunu iyi açtı. Yine ortaya doğru. İşte şu! Değerlendirebilir.
İlk hamleler epey enerjikti. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ribery. De Bruyne. Hemen müdahale etti. Etrafında kimse yok. Müthiş bir ayak hakimiyeti. İyi oynadı. Ribery güzel vurdu. Ve doğrudan kaleciye gönderiyor.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Geçmeyi başardı. Fernando Torres. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Topu koşu yoluna kaldırmak mükemmel bir fikirdi.
Aradan bir pas. Fernando Torres. De Bruyne. Kaba kuvvet işe yaradı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Evet, net bir şekilde faul. Timber. Bellingham başarabilir mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Matheus Cunha.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Türkiye sakin olmalı ve oyun planları işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Messi! Top boşa çıkıyor. Pas isabetsiz. Bernardo Silva. Güzel paslar. Fernando Torres. Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor. Messi. Ribery. Biz bile hissettik. Türkiye kontratak yapabilir. Harika oynadı. Neymar. Top boş, sert bir vuruş. Ve gol geliyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Uzun oynadı. Kontratak fırsatı. Bellingham. Bernardo Silva. Zaire Emery. Zaire Emery kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Çok önemli bir müdahale. Çok yükseklerden bir kafa. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Fenerbahçe öne geçiyor. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Matheus Cunha. Bernardo Silva. Neymar. Messi. Bellingham. Messi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Matheus Cunha.
Two added minutes has been indicated.
Kontratağa başlatabilecek mi? Topu kapıyor. Ve ileri oynadı.
Neymar. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Türkiye için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Fernando Torres. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Yani artık her şey onlara, maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Bernardo Silva. İlginç bir top geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Ribery. David. Zaire Emery. İleriyi gördü. Fernando Torres. Ortaya doğru yolluyor.
Evet, pek de isabetli olmadı. Daha iyi bir sonuç bulacak bir deneme daha gerekiyor.
Zaire Emery. Bernardo Silva.
Topla oynama oranları oldukça düşük. Yakaladıkları fırsatları çok iyi değerlendirmeleri gerekecek.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Türkiye kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Büyük şans. Bir fırsat daha.
Ve şut!
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Messi. Enfes oynadı. Neymar.
Yeter be.
Kusursuz bir gol. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Ribery. Bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Topu kaptırdığında böyle yakalanma.
Messi. Vinicius Junior. İleri pas. Karşı atak gelir mi? Güzel oynadı. Tehlike şimdilik geçti. Bir taç fırsatı.
Substitution for Fenerbahce, number nine, Fernando Torres.
Rodri.
Number thirty-three, number twenty, Vinicius Junior.
Türkiye kısacık süreye iki gol sığdırdı ve kısa sürede tekrar eşitliği sağlıyorlar.
Number ten, Messi. Number nineteen, Van Dijk.
Bellingham iyi okudu. Etkili bir hamle.
Coming on the field, number seventeen, Erling Haaland.
Cristiano Ronaldo.
Number sixteen, Rodri. Number twenty-three, Wirtz. Number eighteen, Mbappe. Number six, substitution in progress.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Mbappe kısa oynamayı deniyor. Dönüp geri vurdu, gönderdi.
Ya.
Gol! Fenerbahçe'nin golü. Yeniden öne geçiyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Ve müdahale geliyor. Cristiano Ronaldo.
Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Büyük tehlike. Kontratak şansları var. Bellingham ilerliyor. Ve top kaleciye gidiyor. Aradan gönderiyor. Müdahale hiç gecikmedi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Güzel yakaladı.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Haaland! Geri yolladı. Messi. Şimdi kontratak zamanı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İleriye oynuyor.
There will be three minutes added time.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Antony. Müthiş fırsat. Topu ağlarla buluşturuyor. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncular da muhteşem.
Ve bitirdi. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti.